Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha betha minhuma ricalen kesîren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnâr. Evet, inşallah Ehli sünnet ve cemaatin itikadı kitabında, El-Lelkai'nin kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet. Sahabi tabi'in ve etba tabi'inin e, söyledikleri Allah'ın kelamı mahluk değildir. Kur'an mahluk değildir. Kim mahluk derse kafir olur. Bölümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kur'an'ın mahluk olmadığında şüpheye düşüp kanaat bildirmeyenin tekfiri ile alakalı rivayet edilen görüşler. Medine ehlinden Harun bin Ebil Ebi Alkama el-Ferevi dedi ki, alimlerimizden Abdülmelik bin Abdülaziz el-Macişun ve başkalarından şunu dinledim. Diyorlar ki Kur'an hakkında şek üzeri kalan mahluk mudur değil midir şüphede kalan kafir olur. Evet, e, Medine ehlinden olanlar e, Kur'an'da şek ile kalan acaba e, mahluk mudur değil midir? Bunların kafir olduğunu ve diğer alimlerin de e, mahluktur diyenden daha kötü olduğunu, çünkü herkesin acaba Kur'an mahluk mudur değil midir diyor. Onun için onlardan Kur'an mahluktur diyenden daha kötüdür. Evet. E, Kufe ehlinden Yahya bin Yahya en-Nesaburi rivayet ettiğine göre Veki bin Cerrah dedi ki Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunda, yani mahluk olmadığında şüphe eden kafirdir. Evet. Bağdat ehlinden Ubeydullah bin Ömer el-Kavariri, Yahya bin Eyyub, Davud bin Reşid, Süvey bin Said el-Amberi, Ahmed bin Hanbel, Yahya bin Ma'in, Ebu Hayseme, Züheyr bin Harb, Ebu Ma'mer, İsmail bin İbrahim, Ebu Sevr, İbrahim bin Halid, El-Kelbi, Yakub bin İbrahim el-Dernaki, Harun bin Abdülaziz el-Bezzaz, Abbas bin Galib el-Verrak, Hasan bin Sabbah el-Bezzar, Abdülvahhab bin Hakem el-Verrak, Mahfuz bin Ebu Tevbe, Ebu Neşid, Muhammed bin Harun, Ahmed bin Mansur, Abbas bin Ebi Talib, Süleyman bin Tevbe. Dediler ki Kur'an hakkında tevakkuf eden kafirdir, cehmiyedir.
Mısır ehlinden e, Nuaym bin Hammad el-Ferevi, Ahmed bin Salih el-Mısri, Müemmel bin İhab el-Mekki, Ebu Ubeydullah Ahmed bin Abdurrahman, Rabi' bin Süleyman el-Muradi. Bunlar Mısır ehlinden. Bunlar da Kur'an mahluk mudur değil midir ile tevakkuf eden kişilerin kafir olduğunu söyleyenler. Şam ehlinden Hişam bin Ammar, Müseyyeb bin Velid, Vadih, Muhammed bin Halef el-Askalani, Kasım bin Osman el-Cu'i, İbrahim bin Yakub el-Cüzcani. Cezire ehlinden Hamid bin Yahya el-Belhi, Ebu Bekir, Muhammed bin Yezid el-Eslemi, el-Tarsusi, İbrahim bin Said el-Cevheri, el-Baghdadi, Said bin Rahmet el-Missisi, Ahmed bin Harb el-Mevsili, Muhammed bin Eyyub el-Asbahani, Muhammed bin Cebele el-Rafiki, Zurkan bin Muhammed el-Baghdadi, Yakub bin İbrahim el-Haşşab, Ali bin Musa el-Kazvini, Ahmed bin Şureyk el-Siczi, Nasr bin Mansur el-Missisi, Abdülaziz bin Ahmed bin Şebeveyhi. Dediler ki Kur'an'ın mahluk olduğunu iddia eden azim olan Allah'a karşı kafir olmuştur. Bilmiyorum mahluk mudur değil midir diyen de dinde şüphe içindedir ta ki Rabbinin kelamını kelamının mahluk olmadığını bilinceye kadar. Horasan ehlinden İsmail bin İbrahim bin Mahled e, İbni Rahaveh diye bilinene soruldu. Bir adam Kur'an Allah'ın kelamıdır deyip duruyor. Dedi ki bana göre mahluktur diyenden daha kötüdür. Çünkü bunu başkası da uymaktadır. Evet. Ee, Allah'ın kelamı olduğuna delalet eden ayeti kerimeler. Bunun yanında Resulullah'tan, sahabelerden ve tabiinlerden Kur'an'ı Kerim'in Allah'ın gerçekten kelamı olduğu, onun Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirdiği, ona onunla Kur'an ile meydan okumayı emrettiği, insanların ona davet etmeyi emrettiği, bu indirilenin hakikaten Kur'an olduğu, mihraplarda okunan, mushaflarda yazılan, insanların hafızalarında ezberlenilen hikaye, masal olmayan, sadece okunmayan, mahluk olmadığına, yapılmadığına, yaratılmış olmadığına, aksine Allah'ın sıfatlarından bir sıfat olduğuna, Allah'ın kelam sıfatının var olduğuna, bu itikattan başka itikata benimseyenin kafir, sapık ve bid'atçı olduğuna, ehli sünnet ve cemaatin mezhebine muhalif olduğuna dair rivayet edilenler. Allah Teala buyuruyor ki Allah kesinlikle Musa ile konuştu. Nisa yüz kırk altı. Tefsiri ile alakalı İbn Abbas'tan şifahen konuştu veya defalarca denilmiştir. Ee, burada e, ayet-i kerimeler veriliyor. İnşallah ben sadece ayet-i kerimelerin e, numaralarını vereceğim. Dileyen oradan bakabilir.
A'raf suresi ayet yüz kırk dört, Tevbe suresi altı, Fetih suresi on beş, Buruç suresi yirmi bir yirmi iki, Tur bir iki, İsra dokuz, Haşr yirmi bir, Zümer yirmi sekiz, İsra seksen iki, Neml altmış, Neml altı, Neml elli, Ankebut kırk dokuz, Sa'd yirmi dokuz, Ahkaf on iki, Nahl seksen dokuz, Nahl kırk dört, Şuara yüz doksan iki yüz doksan beş. Bu ayetlerin hepsinde Allah Kur'an'ın indirilmiş olduğunu haber vermiştir. Bazen Kur'an'ın hepsine, bazen de bazı ayetlerine işaret etmiştir. Bundan sonra kim burada anlatılan Kur'an semadaki Kur'an'dır derse Allah'a ve Resulüne muhalif olur ve Allah'ın peygamberinin mucizelerini reddetmiş olur. Sahabeler ve tabiilerden oluşan selefe ve onlara tabi olan ümmetin alimlerine de muhalefet etmiş olur. İkrime anlattı, dedi ki Ebu Hureyre'nin şöyle dediğini işittim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala gökte bir hususu emrettiğinde melekler sözüne, emrine amade olmanın alameti olarak kanatlarını çırpar vururlar. Tıpkı kayanın üzerinde vurulan zincir gibi. Dedi ki nihayet onların kalplerindeki korku kaldırılınca derler ki Rabbimiz ne buyurdu? Derler ki hakkı söyledi. O pek yüce, pek büyüktür. Sebe suresi ayet yirmi üç. Evet. Mesruk'tan rivayet edildiğine göre Abdullah bin Mesud radıyallahu anh dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah vahiy ile konuşunca semavat ehli kayanın üzerinde vurulan bir zincir sesi gibi ses duyarlar. Hepsi baygın düşer. Cibril gelinceye kadar o hal üzeri kalırlardır. Cibril gelince kalplerindeki korku kalkar. Şöyle derler. Ey Cibril, Rabbin ne buyurdu? Der ki hakkı söyledi. Hepsi birden hakkı hakkı diye nida ederler. Evet. Evet, burada Allah Azze ve Celle'nin Musa Aleyhisselam'la konuştuğuna dair rivayetler var, hadis var. E, dileyen e, oradan bakabilir, daha açık, daha geniş e, bakabilir. Evet, Kur'an'ın Allah'ın kelamı, mahluk olmadığına, Allah'tan geldiğine ve Allah'tan döneceğine e, deliller e, çok sunmuş İmam Lelkeai, Allah onlar razı olsun. Allah'ın kelamını değiştirmek isterler. Evet. Fetih suresi ayet on beş. Müşriklerden biri senden eman isterse ona eman ver ki Allah'ın kelamını dinlesin. Kur'an Allah'ın kelamıdır, mahluk değildir. Evet. Kur'an'ı okurken lafzım mahluktur, mahluktur diyenin kafir olacağı konusunda gelen rivayetler. Evet, ben Kur'an okuyorum. E, bu lafız mahluktur diyen kişi kafir olur. Basra elinden Muhammed bin Beşşar, Amr bin Ali, Muhammed bin Müsenne, Muhammed bin Yahya el-Kati, Abbas İbn Abdülazim el-Amberi, Ahmed bin Sinan el-Vasiti, Muhammed bin Ubade bin el-Buhtari.
Kufe ehlinden Ebu Said el-Eşec, Harun bin İshak el-Hamzani, Mısır ehlinden Ahmed bin Salih el-Mısri, Muammel bin İbrahim el-Ribi, Muhammed bin Süleyman bin Habib el-Esedi, İbrahim bin Said el-Cevheri, Meymun bin Asbağ el-Nasibi, Said bin Rahmet, Rahmet bin Nuaym el-Missisi, Ahmed bin Harb el-Mevsili, Muhammed bin Davud el-Missisi, Abdurrahman bin Sufyan el-Malti, İshak bin Zureyk el-Resini, El-Risini, Muhammed bin Eyyub Asbahani, Zurkan bin Muhammed bin Bagdadi, Yakub bin İbrahim el-Haşşab, Ali bin Musa el-Kazvini, Ahmed bin Şureyk el-Eşşeceri, Nasr bin Mansur el-Missisi, Abdülaziz bin Ahmed bin Şebey. Hepsi şunu demişler: Kur'an okurken lafzı mahluktur diyen, Kur'an mahluktur diyenle aynı konumdadır. Dediler ki bu bizim görüşümüz ve Allah'a boyun eğdiğimiz dinimizdir. Evet, Horasan ehlinden Muhammed bin Eslem Tusi dedi ki Kur'an'ın lafızları mahluk olacağını söyleyen Kur'an'ın mahluk olduğunu söylemiştir. Muhammed bin İdris Şafii Rabi' diye diyor ki Şafii'nin şöyle dediğini işittim. Kur'an lafzım veya lafzım ile Kur'an mahluktur diyen cehmi olur. Bu görüş Ebu Zura ve Ali bin Haşrem'den aktarılmıştır. Ahmed bin Hanbel, Ebu İsmail, Muhammed bin İsmail el-Sülemi anlattı, dedi ki Ebu Abdullah Ahmed bin Muhammed bin Hanbel'e Kur'an mahluktur diyen kimse kimseyi sordum. Dedi ki Kur'an Allah'ın ilmindendir. Allah'ın ilmi de mahluk değildir. O yüzden mahluktur diyen kafir olur. Kelamı görüp bildiği halde tevakkuf eden kimse cehmi olur. Görmeyene, bilmeyene de gösterilir. Evet. Ebu Sevr İbrahim bin Halid el-Kelbi, Ebu Sevr'in bazı eserlerinde kapağında şunu yazılı olduğunu gördüm. Cafer anlattı, dedi ki Ebu Sevr'e Kur'an telaffuz meselesi soruldu. Dedi ki bunu bilmesen de olur. Allah da sana bunu sormayacak. O yüzden bu konuda konuşmayın. Çünkü Kur'an'ı okumasının mahluk olduğunu söyleyen lafziyecilere uymuş olur. Çünkü biri senden Kur'an'ı dinlediğinde sen senin lafzın olduğunu iddia edersin. Edersen Kur'an mahluk olduğunu iddia etmiş olursun. Sen Kur'an'ı telaffuzunun mahluk olduğunu söylediğinde o zaman soruyu Kur'an mahluktur şeklinde cevap vermiş sayılırsın. Evet. Ki Allah'ın kelamını işitsin. Allah'ın kelamı da mahluk değildir. İshak bin Rahoyev, Ebu Ubeyd, Kasım bin Sellam, Ebu Mus'ab, Ahmed bin Ebu Bekir ez-Zühri, Muhammed bin İsmail el-Buhari, Ee, Kur'an'ın Allah'ın kelamı mahluk, bizim e, çıkardığımız telaffuz ise mahluk değildir, Allah'ın kelamıdır. Dilimiz mahluktur, onu telaffuz ettiği zaman Kur'an ise mahluk değildir. Evet. Resulullah'ın rüyasında görenin gerçekten onu görmüş olduğu şeytanın da onun suretine girmeyeceği alimlerden de Resulullah'ı rüyasında görüp kendisine Kur'an'ı sorduğu onun da mahluk değildir cevabını verdiği konusunda gelen rivayetler. <clears throat> Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini işittim. Rüyasında beni gören uyanıkken görmüş gibidir veya görecektir. Beni gören başkasını değil beni görmüş. Çünkü şeytan benim suretime girmez. <clears throat> Evet, burada dikkat çekilmesi gereken olan konu, alimler diyor ki Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın siretini bilen, şekli şemalini bilen, boyunu, rengini, gözlerinin durumunu, rengini, burnunu, ağzının, vücudunun genişliğini, omuzların genişliğini bilen, onun şekli şemalini iyi bilen ve onu rüyasında gören onu görmüş gibi olur. Ama Resulullah Aleyhisselam'ın şekli, şeklini, şemailini bilmeyen, işte ben rüyamda peygamberimi gördüm, uzun boylu, bembeyaz saçlı, bembeyaz sakallı, elinde değnek bilmiyorum ne. Hayır, bu şeytandır. Çünkü Resulullah Aleyhisselam'ın şekli şemaline uyması lazım. Şekli şemalini bilen kişi onu rüyasında görmüşse o tamamdır. Şekli şemalini bilmeyen ve onu rüyasında gördüğünü iddia eden o şeytanı görmüştür diyor alimler. Evet. Kur'an mahluktur diyenler hakkında görülen kötü rüyalar Allah'ın da ahirette onlar için hazırladığı azaplar daha şiddetlidir. Evet. Ali bin el-Muvaffak anlattı, dedi ki mecusi bir komşum vardı. Her zaman ona İslam'a girmesini söylüyordum. O ise kabul etmiyordu. Mecusi olarak öldü. Rüyamda onu gördüm. Bana dedi ki biz cehennemin en alt katındayız. Dedim ki peki altınızda kimse var mı? Dedi ki evet, sizden bir grup. Dedim ki hangi taifeden? Dedi ki Kur'an mahluktur diyenler. Ahmed bin İbrahim el-Dernaki anlattı. Dedi ki Ahmed bin Nasra Eşşehid'in şöyle dediğini işittim. Sonra Sara nöbeti geçiren bir adama rastladım. Kulağına Kur'an okumaya başlayınca baktım ki biri şöyle diyor. Bırak bunu öldüreyim çünkü bu adam Kur'an mahluktur diyor. Evet. İnşallah e, bu kadar. Bu birinci cüzün sonu. Elhamdülillah burada sahabinin görüşleri, tabiinin görüşleri, atba' tabiinin ve onlara güzellikle tabi olanların görüşü Kur'an Allah kelamıdır, mahluk değildir. Çıkardığımız e, ses, telaffuz Kur'an-ı Kerim'dir, Allah'ın kelamıdır, mahluk değildir. Dilimiz mahluktur. E, çıkardığımız ise ses mahluk değildir. Değildir. E, biz buna itaat ederiz, buna iman ederiz. E, bununla amel ederiz ve kim Kur'an'ın mahluk olduğunu söylerse biz de onun kafir olduğunu söyleriz, tevbeye davet ederiz. Tevbe ederse ne ala, etmezse onun boynu vurulur. Tabi boynunun vurulması için de İslam'ın kadısı o lazım. İslam'ın kadısı da günümüzde olmadığı için Allahu alem bize düşen onu tekfir etmek. Evet, inşallah bu kadar e, kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Elhamdülillah.